Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün bir gemi tatiline çıkıyoruz. Panda ile ne zamandır oynuyorduk ve dedik ki bir tatile çıkalım Roblox'ta ve güzel bir gemi bulduk. Bu gemiye binip tatile çıkacağız Panda. Dostum çok söyledin. Arkadaşlar bize Jack yardımcı olacak. Jack bize bilet verecek ve bizi gemiye alıyor. Ve gemi de burada. Dostum kocaman. Evet, tam istediğin gibi Panda. Uzun bir tatil diyordun gemide. Al sana fıstık gibi gemi. Arkadaşlar biniyoruz. Gemide kaydırak bile var ve onda kaymaya çalışacağız. Eğleneceğiz. Oyun salonu var. Oyun yerleri var. Panda. Dostum sen oynadın. Arkadaşlar bir kere ben oynadım oyunu. Tek başıma oynamıştım. Şimdi Panda ile oynayacağız. Başlıyoruz. Hazır mısın? Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bir tatile çıkıyoruz. Ve Roblox'ta da ne zamandır böyle bir oyun arıyorduk. Yeni bir su parkı oyunu da bulmaya çalışacağız. Bu tarz oyunları seviyoruz. Oynarken eğleniyoruz. Cruise Story başlıyor. Bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Dostum vay. <laughs> Nasıl gemi? Arkadaşlar gemimiz bu. Uuu. Bak tepede kırmızı kaydırağı var. Panda. Aşağı tarafta oyun salonu var. İnanılmaz bir yer. Ben bu oyunu daha önce Heron Poppy kanalı için arkadaşlar çekmiştim. Atacaktım atamadım. Sonra dedim ki Panda ile girelim oynayalım. Çünkü bu oyunu tam Panda ile oynamamız lazım. Merhaba diyor. Hoş geldin diyor karnaval gemisine. Bayağı büyük bir kruz gemisi. Benim ismim Jack. Ve şimdi seni partime davet ettim diyor. Bana gel dostum arkandayım. Bak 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 bak. <laughs> Gemide kaydırak var. Woo! Abi süper bir şey ya. Gerçek hayatta böyle bir gemiye binmek, böyle bir tatile çıkmamız lazım. Her yerde diyor özel şeyler var diyor. Gemiyi bir keşfe çık diyor. Jack diyor arkadaşlar. Biri zıplıyor ama anlamadım. O, e, bir tane oda seç diyor kendine. Kendimize oda seçmemiz lazım. Gemiyi keşfe çıkacağız Panda. Dostum bak bu da çocuk zıplıyor. O bir şey almış mağazadan. Gel gel. Geminin içini gezdireyim sana. Hoş geldiniz Panda. Buyurun. Bak burada yemek yerleri var. Bir şeyler alabilirsin ama önce para ihtiyacımız var. Şimdi birazdan nasıl para kazanacağımızı da adam anlatacak. Kola var burada istersen. Bak burada köpek var. Panda gitti. Panda beni hiç dinlemiyor ki. Dostum bak burada köpek var. Hiç sataşma. Çok tehlikeli. <laughs> Tut oğlum. Burada odalar var arkadaşlar. Gel odamızı seçelim mi? Burası güzelmiş ha. Yattığın yatakta odan oluyor arkadaşlar. Legend Pro Panda yattı mesela. Burası senin odan. Dostum sen nereye? Aa dur ben de seçeyim. Ben senin şuranın üst tarafına çıkayım. Ben de burayı seçtim. Akşam olduğunda burada uyuyacağız arkadaşlar. Hadi gel gidiyoruz. Her yer, herkes her yeri keşfediyor. Yerde paralar var, topla onlara. Bak oyun salonu var aşağıda. Akşam olduğunda oyun salonuna geleceğiz gemide. Unutma tamam mı? Dostum ayıpsın. Burada bir, bir el atarız. Kapışırız. Arcade. Güzel oyunlar var ha. Panda. Tam kapışmalık. Nasıl buldun? Dostum bayıldım. Evet panda gemiye bayıldı arkadaşlar. İlk geldiğimde ben de çok beğenmiştim. Her şey efsane. Şimdi minik bir oyun oynayacağız gel.
Çılgın Jack. Jack bizim bu tatilde arkadaşlar yardımcımız. Bizi sürekli yardımcı olacak. Evet, şimdi welcome back. Tekrardan hoş geldiniz. Keşfi nasıl buldunuz diyor. Eğlenceli miydi? Güzel diyor. Şimdi. Oo, oyun zamanı. Dostum ne yapacağız? Oyun oynayacağız şimdi. Gemide oyun başlıyor. Gemi oyunu başlıyor arkadaşlar. Şimdi size diyor ki bazı sorular soracağım diyor. Bir yerlere bir şey saklayacağım diyor. Onları bulmaya çalışacağız. Başlıyoruz diyor. Arkadaşlar başlıyor. Kazanan on beş tane oyun parası verecek. Gemide buna yiyecek kola mola alabiliriz. Buranı kazan akşam kola mola alır içeriz yeriz. Dostum ayıpsın hadi. Tamam başlıyoruz arkadaşlar. Gemide bir şey bulmamızı isteyecek. Fork, çatal. Koş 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 koş. Ben yerini biliyorum arkadaşlar. Dostum ama sen oynamışsın. <laughs> Aldım aldım aldım. Aaron Papi getiriyor Jack. Ben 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 Aaron Papi. Aa, aa. Ama ben getirdim. Almadı elimden çatalı. İnşallah. Oo, loz diyor ama böyle bir şey yok ki. Ben getirdim ama önce. Dostum kız hile açmış. Yok ya, basamadım ben, adamın üstüne basacaktım galiba. Hmm. How? I'm I'm first. Nasıl olur dedim arkadaşlar. Ben ilk, ilk ben getirdim. Haksızlık ya. Tuvalet kağıdı koşun. Tuvaletin yerini biliyorsunuz mu acaba? Nereye koşuyorsun banda? Dostum sen git ben geleyim. <laughs> Gel. Hmm, Allah köpekçik burada. Yeee, bu sefer kaybetmem. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Oyunu Heron Papi kanalı için çekmiştim. Ee, sonra çok hoşuma gitmişti. Dedim ki bunu Harika Panda'da çekelim. O yüzden oyunu az çok biliyorum yani. Onu söyleyeyim. Bak ben kazandım. Dostum ama sen biliyorsun. Evet. <laughs> Eren Papi Show. Çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Tamam şimdi bir tane daha oyun oynayacağız arkadaşlar. Gemide oyunlar bitmiyor. Bu sefer top savaşı yapacağız. İki takım. Tamam şimdi mavi ve kırmızı olarak iki takıma ayrıldık. Ready diyor, hazır mısınız diyor. Topları atıyoruz abi. At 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 at. Karşılar vuracağız bana ama biz üç kişiyiz, onlar kaç kişi? Onları vurup yandırmamız lazım. Yanınca çıkacaktır. Yeee, bana gitti bana gitti. Dostum ben gittim. Boing boing boing. Hadi ya, kazanmam lazım.
Aa, bir tek ben kaldım. Aa, onlar kazandı ya. Onlar kazandı arkadaşlar. Evet, kırmızı takım kazanmış. O akşam oldu. Dostum, soğudu hava. Evet, hadi gidelim. Çok karanlık oldu zaten. Uuu, denize bak buramanda. Dostum hadi gidelim. Hadi. Arkadaşlar şimdi akşam oldu. Büyük ihtimalle yatacağız. Yatmadan önce yemek yiyeceğiz. Of, pizza yapmış Jack. Wow. Dur bir dakika, içecek almadım ben. Panda istiyor musun? Dostum yoksa al. Tamam. Hadi yiyelim. Çok güzel bir tatildi. Nasıldı ama akşama kadar oyun oynadık yani gemide. Dostum harikaydı. Evet süperdi, bence de harikaydı arkadaşlar. Şimdi pizzaları ne zaman yiyeceğiz ya, hadi. Oh be. Ye. Dostum emin misin? Ye ye, bir şey yok. Canavarlı oyunlar arkadaşlar. <laughs> Yediklerinize dikkat etmemiz lazım. Tamam şimdi yatak zamanı diyor. Çok geç oldu diyor. Gidiyoruz. elli saniye var, hemen gitmemiz lazım. Bizimki zaten hemen burası. Aa, bu çocuk da burayı seçmiş. Hadi iyi geceler. Dostum hadi iyi geceler. Dur, kapı açık kaldı ya. <laughs> Bizim kapıyı bir kapatalım. Hadi bakalım uyuma zamanı. Ne diyorsun panda ya? Dostum uyuyamıyorum ya. Korktum birazcık. Ya abi kız sana dedi ki bizi bırak da uyuyalım, noob yazdı. Dostum kime diyor noobmuş? Kimmiş noob? <laughs> Sana yazdı. <laughs> Noob panda noob yazdılar ya. Pro panda o ya. Ne noob'u ya? Şşt, bak burada buradakiler yazdı. Dostum kaşınıyorlar. <laughs> Arkadaşlar herkes uyumuyor, kimse gemide. Herkes kop- kopuyor şu an. Tamam hadi yatın ya. Yan komşular çılgın çıktı. Propanda uyudu. Allah. O Panda bir kalk kalk dostum, ne oluyor? What is that? Bu da nedir böyle? Kapatın perdeyi. Bir şeyler oluyor. Oh, gemiye bak. Hayalet gemi. Yok artık. Bu niye buradan çıktı şimdi? Ne oluyor? Allah. Dostum düşündüğüm oldu. Elektrikler gitti değil mi? There is no power in the cruise. Geminin içindeki elektrik gitti arkadaşlar. Elektrik ne oldu? Bir şeyler oldu, anlamadım. Durun bakalım kaptan odası. Ne oluyor? Burada bir şey oldu ha. Jack. Jack ne oluyor?
Güç gitti diyor. Çok üzgünüm diyor. Bir şey söyleyeyim mi? Buraya geldiğimde Jack'te bir şeyler oldu ha. Jack korkuyoruz. Dostum bundan şüphelendim. Jack'ten şüpheleniyoruz. Evet, Panda'nın dediği gibi bir tane korkunç bir gemi vardı, camdan gördük. Hadi ama çocuklar diyor. Bu sadece diyor bir rüya falan mı diyor. Ne rüyası Jack, gördük ya. Yalan mı söyleyeceğiz şimdi sana? Neyse dedi, hadi size inanıyorum. Şimdi diyor gücü geri getirmemiz lazım diyor gemideki. Kaptana söyleyelim. Tamam, burada bir tane kart varmış tuvalette. Allah give it back diyor. Geri verin diyor. Duvara bir şey yazmışlar. Buradan kart alacağız arkadaşlar. O yazıda neydi anlamadım. Ha, kartı aldılar. Dostum neyi geri vereceğiz? Bilmiyorum, dur ya. Buramanda bu gemiye gelmeyecektik hiç. Tatile bak. Arkadaşlar Allah. Şimdi Allah. Çok fena elektrik var, dikkat edin. Gücü geri getireceğiz. Hemen hızlıca açmamız lazım. Labirentten geçeceğiz. Bu iş bende, çekilin, geri geri çekilin. Bak bu çocuk da artistlik yapıyor benim gibi. Açtım. Ben açtım. Ben açtım. Ben açtım he. Dostum sen mi açtın? Ben açtım tabii ki. <laughs> Çocukla birlikte gittik arkadaşlar. Bak korkudan nereye kaçmış? Dostum ben saklandım, ne yapayım? <laughs> Jack'in arkasına saklanmış korkudan. <laughs> Bir şey yok. Arkadaşlar. Bir yere ışınlandık yine. Ya bu gemiye binmeyecektik ya. Tuvalete geldik. Evet, burada bir yazı vardı ya. Aa bak yazı silinmiş. Orada geri ver diyordu bir şeyi. Neyi geri vereceğiz? Jack neler dönüyor? Jack bir şey geri ver yazıyordu orada. Arkadaşlar şimdi dedi ki kaptanla yarın bir yemek yiyeceğiz. Kaptan bizi yemeğe çağırmış. Şimdi gidin diyor, yatın dinlenin diyor. Yarın görüşeceğiz diyor. Kaptanla yemekte her şeyi anlatacağım. Her şeyi söyleyeceğim ben. Diyeceğim ki bu gemide canavar var kaptan diyeceğim. Of be, sabah oldu ya. Günaydın Provanda. Dostum günaydın. Iıı, günaydın millet. Aa, yemek yiyeceğiz şimdi, kostüm seçmemiz lazım. Kıyafet, takım elbiseyi seçeyim arkadaşlar. Vay dostum bana bak. Vay güzel oldu he. Arkadaşlar gidiyoruz yemeğe. Herkesin kıyafetleri değişti. Özel hazırlık yaptık. <laughs> Hakkımızda hayırlısı. Evet, arcade oyun salonuna gidiyoruz. Jack'e bakacağız orada. Burası. Wow, oyun zamanı başlıyor. Biz bunu akşam oynayacağız diyorduk. Dostum hadi kapışalım. Hadi bakalım. Biraz eğlenme zamanı ya. Oo. Başla. Dostum hadi. Kim yenecek acaba? Kim yenecek acaba? Erompa bir probanda. Makineyi kıracağım şimdi. Makineyi bozacağız ya. Yavaş ya. <laughs> Her yere saldırıyorum.
Bu ne ya? Hiçbiri çalışmıyor bunların. Gel. Bak yine bir şeyler oluyor. Makineler bozuldu ya. Ben dedim makine kıracağız diye. Bak yeşil bir şey oluyor. Aa bu canavar geliyor yine. Bu canavar geliyor. Canavar geliyor. Aa orada. Her yer neden karanlık oldu? Abi kimsin sen? Ne istiyorsun bizden? Çocuk diyor ki ooo diyor, kapıya bakın. Kapıda bir tane abi. Size söylemiştim. Geri verin. Neyi ya? Dostum ne istiyor? Bilmiyorum ya, dur. Arkadaş. Oo canavarlar gelmiş. Allah monster canavar gönderdi. Şuraya gireyim. İşte daha da çıkmam buradan. Burama. <laughs> Dostum neredesin? <laughs> Kaç Propanda, kurtar kendini. Hemen sattım Propanda'yı. Makine arkasına saklandım. Allah kav- kavga çıktı. <laughs> Ortalık karıştı. Ben çıkmam buradan. Dur seni almaya geleceğim Propanda. Dostum arkana dön, arkanda yanımdan geçtin az önce. Dur. Kalk kalk, sakın buradan çıkma. Ortalık çok fena karıştı. Hiç kıpırdama. Aa çocuk, aa çocuk sopayla dövüyor onları. Canavarları kovalıyor. Harbiden. Biz hiç buradan çıkmayalım. Ya buraya ne getiriyorsun canavarı? Oo gitti. Bu sizin son şansınız. Aa altın kolyeyi verin veya suya atın mı diyor. In the water all as. Oo bu gemiyi batıracağım diyor. Biz çok yanlış yere geldik. Dostum altın kolye istiyor. Altın kolyeyi biz almadık ki abi. Arkadaşlar şimdi yemeğe geldik kaptanla. Bu kaptan ne çeviriyor? Bak boynunda kolye var arkadaşlar. O kolyeyi istiyor. Yoksa gemiyi batırırım dedi. Suya atmamızı istiyor galiba. Neyse oturalım bakalım. Herkes hoş geldi. Bu kaptanla alakalı bir şey var. Dostum kesin bu. Hadi tahmin et bakayım. Kaptan mı Provanda yoksa Jack mi? Dostum kesin kaptan. Hadi bakalım. Sonunda göreceğiz. Evet Jack, e, yani Jack hastalanmış. Hasta olduğu için şimdi bize katılamayacakmış. Arkadaşlar Jack hasta olduğu için gelemiyormuş. Bize tavuklar verdi. Bu tavukları yiyin diyor. Sakın yeme Provanda. Bak don't eat chicken diyor. Kız çözmüş oyunu. Bunlar zehirli olabilir. Yemeyelim arkadaşlar. Bu adamdan şüpheleniyorum, bu kaptandan. Oh no. Kaptana söyledik arkadaşlar. Canavar bir tane kolye istiyor diyor. Bu çok korkunç veren dedi. Bir dakika dedi kız. Allah neler oluyor. What is... Kaptanın boynundaki ne? Ben size söyledim, kaptan boynundaki adamın aradığı kolye. Ve biz de gittik işte. Dostum üzgünüm diyor. Evet. Geçmiş olsun.
Neredeyiz biz? <gasps> Bizi zindan kapatmış. Jack burada. Jack. Hey. Sonunda uyandınız. Ha, anahtar orada. Jack burada ne yapıyorsun? Burası neresi? Evet, gücün gittiği gün elektrik kesildiği zaman altın kolyeyi buldum kaptanın kabininde diyor. Ve o da buraya geldi büyük ihtimalle. Evet, sonra da hatırladığım tek şey burada uyandığım diyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle Jack kolyeyi bulduğu için o da bizim gibi buraya geldi. Dostum biz ne yapacağız? Şimdi buradan kurtulmaya çalışacağız. Bize çubuklar verecek arkadaşlar. Anahtarı alamam diyor. Biz alacağız anahtarı. Çubukları alın diyor. Aa çubuklar. Aa kız açtı. iki dakikada açtı. Şimdi karşı taraf şey koşacağız oraya. Oradaki mavi anahtarla Jack'i kurtaracağız galiba. Kapıyı açın. Hücum. Gidiyoruz. Şimdi buradaki mavi anahtarla Jack'i kurtardık arkadaşlar. Jack de çıktı. Şimdi kaçacağız hep birlikte. Provanda. Provanda sen ne yapıyorsun orada? Dostum. <laughs> Gel hemen buraya. Arkadaşlar Provanda'yı almaya geldim ya. Adam canavar yine geldi. Koş. Hikayeyi kaçıracağız. Benden bir şey çaldınız diyor. Değerli bir şeyini çalmışız. Uuu, geçmiş olsun. Dört tane buton var aktif etmemiz gereken. Bas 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 basamam. Aa, kaçın. Ben şuraya geçeyim, onlar yapsınlar ya. Buranda neredesin Buranda? Öleceksin şimdi Buranda. Aa kapı açıldı. Su yükseliyor. Çabuk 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 çabuk. Oho. Kaptan. Kolyesi ve kırmızı anahtar. Bunları unutmayalım. Ne yapacağız şimdi? Burası kapalı. Burası da kapalı.
Evet, gemi batıyor ve bizim buradan acil çıkmamız lazım. Su çok yükseldi mi acaba? Wow, su yükseliyor. Aşağı taraf bitmiş durumda. Bir tek problemimiz var. Kırmızı kart diyor arkadaşlar. Evet, kartla burayı açıp arkadaşlar botlara bineceğiz ve kaçacağız. Plan bu. Dostum hadi yapalım şu işi. Hadi bitirelim. Şimdi buradan çıkacağız ve kırmızı anahtar almaya gideceğiz arkadaşlar. Kırmızı kart mı dedim, anahtar mı dedim bilmiyorum. Kaptan odasına koşuyoruz, koşun. Red key, kırmızı anahtar alacağız. Bir dakika ya. Buradan değil ya. Geri geri geri. Unuttuk. Her su basıyor. Acil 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 koşun. Burası değil. İşte burası. Dostum canavar kaptan kesin. Bundan olmasını istememişsin diyor. Kaptan ne aldın sen ya? O altın kolyeyi niye aldın? Bizi mahvettin. Tatile geldik, mahvolduk. Evet, biz kırmızı anahtarı alıyoruz kaptan. Ne istiyorsanız alın. Ben gemimle birlikteyim. Ve hazineyle birlikteyim. Yani boynundaki kolyeyle birlikte. Şimdi soru soruyor bize arkadaşlar. Ne yapmak istiyorsunuz diyor. Kaptanı bırakıp kırmızı anahtarı alalım. Birinci işarette veya da kolyeyi alıp kaptandan canavara vereceğiz. Dostum o zaman bir. Evet, bence mantıklı olan bir. Burada kaptanı bırakacağız. Kırmızı anahtarı alıp gideceğiz. Çünkü kaptan bizimle gelmiyor. Kolyeyi de bırakmıyor. O zaman kaptan seni baş başa bırakıyoruz canavarla, kusura bakma. Kapının anahtarı gidiyoruz, hadi bakalım. Kurtulacağız. Dostum kurtulacağız mı? Yapacağız bu işi. Ben bu yeşil kartı aldım. Ne işe yarıyor anlamadım. Ya ben hiçbir şey alamıyorum bu oyunda. Bay bay kaptan. Kendine iyi bak. Acele edin diyor. Jack diyor ki su yükseliyor çabuk. Geliyoruz Jack. Her yeri su bastı zaten. Kırmızı kapı açıldı. Koşun. Uuu. Arkadaşlar cam botlarına binip kaçacağız büyük ihtimalle. Evet, biz cam botlarına bineceğiz diye geldik. <laughs> Canavar çıktı yine kaçmış. Evet, yanlış yapıyorsunuz diyor. Bu bizim peşimizi bırakmayacak. Evet, kaptanı terk ettiniz benim kolyemle birlikte diyor. Onu canavarın istediği kolyeyi alıp ona vermemizdi. Biz yandık. Evet. Büyük ihtimalle aşağıdakiler sopayla dalacak canavarlar onlara. Biz köşede izleyelim. Dostum tepedeyiz. <laughs> Biz tepede onları izleyeceğiz. Burada, burada kal. Huu, aşağı savaş çıktı. Bunlar sopa almışlar. Nereden aldılar bu sopaları hep?
Allah'ım hayırlısıyla kaçak şuradan. Bitti. Sıfır. Hala su yükseliyor arkadaşlar bu arada. Sizinle ben uğraşacağım dedi şimdi. Bu bize saldıracak. Canavarın kendisiyle uğraşıyor. Oy! <laughs> Çocuk çok fena dövüyor. Çocuk var ya çok sinirli. Evet ben yine hiçbir şey yapmadım. Provanda ile birlikte. Provanda in bari sen de dal. Dostum nasıl dalacağız? <laughs> Dal işte dal. Nasıl dalacağız diyor. Sopayla vur. Ay canavar mahvettiler. <laughs> Canavar gitti. <laughs> Canavar gitti arkadaşlar. Fena dayak yedin ha. Çok fena dayak yedin canavar. Kaptana da kafayı taktı. Bize de kafayı taktı. Eee gidiyoruz. Gelin. Kaybetmek için hiç zamanımız yok diyor. Zaman bitiyor. Botlara binip kemerlerinizi takın ve gidelim. Wow, bitiyor arkadaşlar. Ama iyi son mu kötü son mu bilmiyorum. Ama bu iyi son galiba. İyi son olması lazım. Hadi buradan gidelim. Ya bir tatile çıkalım dedik Provanda. Dostum nasıl bir tatil ya bu? Harbiden ay gemi gitti. Güzelim gemi gitti arkadaşlar. Ve biz kurtuluyoruz. Kaptan kalıyor. Bitti. Vay, gemi hem su bastı hem yandı. Wow, değişik bir sondu. Ama bu iyi son olabilir arkadaşlar. İyi son diye tahmin ediyorum. Neyse, sonuçta hayattayız. Dostum başardık. Arkadaşlar bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Güzel bir hikayesi vardı ve çok güzel bir gemiydi, maceraydı. Son günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.